Emekli maaşı alan vatandaşlar için altmış bin T L'ye kadar nakit kredi imkanı sağlanarak hem ihtiyaç kredisi hem de borç kapatma kredisi bir arada sunulacaktır. Emekli maaşı alan vatandaşlar için yapılan bu kampanyalarda nakit ihtiyacı olan kişilere üç ay ertelemeli olarak ihtiyaç kredisi imkanı sağlanarak altmış bin T L kredi kullanmanız durumunda yirmi dört ay vadeli kredi imkanından faydalanabilirsiniz. Emekli maaşı hesabınız üzerinden başvurunuzu gerçekleştirerek işlem yapacak olan kişilere hızlı bir şekilde kredi işlem sonucuna göre hızlı sonuç verilecek ve bank kredi puanına göre de aynı gün içinde hesaplarını ödemeler yatırılacaktır. Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank üzerinden nakit ihtiyacınızın olması durumunda başvurularınızı gerçekleştirerek kredi alabileceğiniz bu kredi kampanyalarında altmış bin T L ihtiyaç kredisi kampanyasına katılarak işlem yapacak olan vatandaşlar aynı gün içinde hesaplarına ödemeler yatırabilir. Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank üzerinden emekli maaşı alıyorsanız altmış bin'e kadar aynı gün içinde kredi ödemenizi alabilir ve kredi işlemlerini hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Banka hesabı olan vatandaşlar internet bankacılığı üzerinden yedi bölü yirmi dört ihtiyaç kredisi başvurusunda bulunabiliyor ve bankadan ihtiyaç kredisini istedikleri zaman alabiliyorlar. altmış bin T L emekli maaşı hesabınız üzerinden kredi kullanmak istiyorsanız Garanti Bankası üzerinden işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Size en yakın Garanti Bankası şubesine giderek işlemlerinizi yapabilecek ve onaylanan bu kredileri de hızlı bir şekilde hesaplarınıza yatırabileceksiniz. Garanti Bankası yirmi dört ay vadeli olarak işlemlerini gerçekleştirebilecekleri bu kredi kampanyalarında şartları uygun olan vatandaşları aynı gün içinde hesaplarını ödemeler yatırmaktadır.